Şimdi soru diyor ki arkadaşlar. Önemli bir soru, güzel bir soru. Bak bu soru sağlam. Bu soru çözdüğüm sorulara benzemiyor mavilerden. Diyor ki baş katsayısı 1 olan ve katsayılar toplamı sabit terimine eşit olan ikinci dereceden bir px polinomunun grafiği x eksenini kesmemektedir. Px polinomunun grafiğine 2p0 apsisi noktadan çizilen teğet 0 eksi p0 noktasından geçtiğine göre p0 kaçtır? Şimdi ikinci dereceden olduğu için böyle kaba taslak da olsa bir grafiğini görmeniz lazım. Böyle dört dörtlük grafiğini çizmenize gerek yok ama en azından ne olduğunu ne bittiğini böyle dümenden de olsa bir grafik çizin arkadaşlar. Baş katsayısı 1 ve katsayılar toplamı sabit terimine eşit. Arkadaşlar bu nasıl bir polinom? Mesela px eşittir. İkinci dereceden baş katsayısı 1 x kare artı ax artı b desek mesela. Katsayılar toplamı a artı b artı 1 katsayılar toplamı sabit terimine eşit. B'ye eşit. Böyle. Bunlar gider. A artı 1 eşit 0 olur. A eşit eksi 1'miş. Ha, a'sı eksi 1 olan bir ikinci dereceden polinommuş bu. O zaman px eşittir x kare eksi x artı b. Polinom bu. Şöyle şuraya getirdim. Bu polinoma 2'ye p0'dan çizilen teğet. Şöyle bir teğet var. Tamam mı? Teğet olduğu nokta şu nokta 2 çarpı p0. P0 ne abi? P0 eşittir b değil mi? P0 b. Yani buranın apsisi 2b. Ordinatının ne olduğunu bilmiyorum. 2b noktasından çizilen teğet 0'a eksi p0'dan geçiyor. Ha, demek ki bu teğetin geçtiği bir nokta bu nokta 0'a p0b olduğu için bu nokta 0'a eksi b noktası şöyle. Bak olay burada özetlendi. Polinomun kuralı x kare eksi x artı b. Teğet olduğu nokta, buna teğet olan bir doğru var. Bu doğrunun teğet olduğu nokta 2b'ye bir şey noktası ve bu doğrunun bu teğet doğrusunun geçtiği başka bir noktada 0'a eksi b noktası. Buna göre p0 kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar eğimden gidebiliriz. Eğimden gitmek lazım zaten. Ne yapacağız biliyor musunuz? Mantık şu olacak öncelikle. Şimdi bu fonksiyonun 2b noktasındaki türevi yani p türev 2b, 2b'den çizilen teğet bu olduğu için bu d doğrusu olsun. D doğrusunun eğimine eşittir. Şimdi o zaman öncelikle bir px fonksiyonunun bir türevini alalım. P türevi x 2x eksi 1. Türevinde 2b yazalım. Yani p türevi 2b yazalım. 4b eksi 1. Yani arkadaşlar şurası 4b eksi 1'miş. Eşittir eğim. Eğim nasıl bulunacak? Eğim de arkadaşlar şeyden bulunabilir. İki noktanın eğiminden bulunabilir. Burada şunu yapmak lazım. Bu 2b'yi götürüp fonksiyonda bir yerine yazalım. 2b'yi yerine yazarsak ne olur? Yani p 2b'nin cevabı ne olur arkadaşlar? 4 tane b kare eksi 2 tane b artı 1 tane b. Yani 4 tane b kare eksi b olur. Ha o zaman bakın bu eğim değil mi? Bu eğim. D doğrusunun eğimi. D doğrusunun eğimi noktalardan eğim bularak birbirine eşitleyelim. İki noktası birbirinden doğrunun eğimi. 4b eksi 4b kare eksi b'den yani bu noktanın ordinatından bu noktanın ordinatını çıkartıyorum. Eksi eksi artı b yaptı. Bölü. Şimdi bu noktanın apsisinden yani 2b'den bu noktanın apsisini çıkartıyorum. 0. 2b eksi 0 yani 2b. Peki şunlar sadeleştiler. Tamam mı? İçler dışlar yaparsam 8 tane b kare eksi 2 tane b eşittir 4 tane b kare yaptı. Karşı tarafa atarsam 4 tane b kare eksi 2 tane b eşittir 0 yaptı. Buradan 2b parantezine alırsam 2b eksi 1 eşittir 0 yaptı. Buradan b ya 0 yapar ya da b eşittir 1 bölü 2 yapar. Şimdi 2 tane b değeri geldi. Bize P0 soruyor. P0 arkadaşlar zaten direkt nedir? P0. P0 B'dir. Yani soru aslında zaten direkt bize B'yi soruyor. Cevabımız 1 bölü 2 mi 0'mış? Şıklarda 1 bölü 2 olduğu için 0 olmadığı için cevabımız B. Ama şu şık 0 olsaydı emin olabilir miydiniz cevabın B olduğundan? İşte burada devreye kullanmadığımız bir bilgi girecek. Soruyu şöyle bir daha bir tarayayım bakayım sorunun metin kısmını. Neyi kullanmadık? Baş katsayı 1 kullandık. Katsayılar toplamı sabit terimine eşit olan kullandık. İkinci dereceden px polinomunun grafiği x eksenini kesmemektedir. Evet onu kullanmadık arkadaşlar. Yani buradaki px eşittir x kare eksi x artı b polinomunun x eksenini kesmediğini. X eksenini kesmiyorsa delta küçük 0 bunu kullanmadık. B kare eksi 4 çarpı a çarpı c küçük 0. Buradan 4b büyüktür 1, b büyüktür 1 bölü 4. O yüzden b 0 olamaz. 1 bölü 4'ten büyük olması lazım. 1 bölü 2 doğru cevabımız B şıkkı. Tamam mı? Aman ha kullanmadığınız yani ÖSYM size kesinlikle kullanmayacağınız bilgi vermez zaten. Soruda verdiği bütün bilgiler kullanılmak için verdiği bilgilerdir. O yüzden aman böyle ya falan yapmayın, mutlaka kullanın, tamam mı? 26'yı yaptık. Enteresan bir soruydu. Hiç bu zamana kadar çözmediğimiz bir soruydu. Türev teğet ilişkisiyle ilgili de güzel bir uygulama oldu. Tabii ki ne yapacağım? Yıldızı çakacağım buna. 27.